Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün böyle her şey gönlünüzce olsun bakalım. Yeni bir kahve falı yorumunuzda neler çıkacak? Kahvemi içtim, kapattım. Şimdi sizlerin niyetini açıyorum ve videonu beğenen kişinin niyetini açıyorum arkadaşlar. Zil bildirimlerin tümünü işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz siz değerli izleyenlerim. Neyse haliniz o çıksın falınız arkadaşlar. Açıyorum. Hadi bakalım hiç bekletmeden. Şöyle bir gösterelim. Bakalım neler çıkacak. Şöyle bir gösterdikten sonra. Ufak bir böyle kadınsal rahatsızlıklarınız mı var siz değerli izleyenlerim? Ufak böyle bir kadınsal rahatsızlığınız var. Sanki ismin içinde S harfli olabilir. Burada kirli sakallı, top sakallı, böyle esmer, uzun boylu, böyle zayıf bir erkek var. Bu kişi size çok değer veriyor. Sizin yanınızda çok huzurlu hissediyor arkadaşlar. Şöyle bir arkadaşlar, bir ay içerisinde size bir sürprizi var bu erkeğin. Bakalım ne sürpriz yapacak size, siz değerli izleyenlerim. İki vakte kadar böyle iki tane temiz yolunuz var. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ekranımdan bakarak gördüklerim bunlardı. Kapalı bir kutu gelecek arkadaşlar size hediye. Bu hediye sizi bayağı bir derinden etkileyecek. Güzel bir hediye olacak. Bakalım daha böyle bu hediye 2-3 güne gelir arkadaşlar ama böyle bu hediyenin ardı arkası kesilmeyecek. Şöyle 50'li 60'lı yaşlarında bir kadın var arkadaşlar. Bu kadın oturup kara kara düşünüyor. Bu kadına siz destek olacaksınız, yardım edeceksiniz. Bu kişiyi zor durumdan kurtaracaksınız. İki tane böyle bir düşmanlarınız yavaştan yavaştan böyle bir size konuşmaya başlamış arkadaşlar. Bu sayede böyle kimin dost kimin düşman olduğunu anlayacaksınız. Daha net bir şekilde anlayacaksınız. Farkındasınız ama konduramıyor musunuz? Ama daha bir net bir şekilde anlayacaksınız. İki tane kalp var. Bu kalp size çok değer veriyor. Bu iki kalbin arkadaşlar size böyle çok güzel bir sürprizi var. Güzel bir sürprizi var arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. İki tane temiz gözyaşınız var arkadaşlar. Bakın Kasım ayındayız. Şöyle bir Aralık ayında sizi çok mutlu edecek derinden böyle bir sürpriz var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Bir A harfi var. Bir de böyle Y harfi var siz değerli izleyenlerim. Şöyle bir bakıyorum, D ile P arasında gidip geliyor ama A, Y, D harfli böyle bir bayanla tanışabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadın, yani bu bayanın böyle hayatı sizi bayağı bir şey yapacak. Derinden etkileyecek. Böyle saçları seyrek olan bir erkek var. Bu erkek size böyle bir teklifle gelecek, açılacak size.
Şöyle arkadaşlar 5 var, 7 var. 5 ile 7 gün arasında böyle bir iş görüşmesi olabilir. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. İşe girmek isteyen izleyenlerimin umarım hakkında hayırlısı neyse olsun. Bütün güzellikler sizi bulacak. Biraz daha sabredin, bekleyin. Siz alçak gönüllü, merhametli, fedakarsınız. Bunun mükafatını fazla fazla alacaksınız güzel dostlarım. Hiç merak etmeyin. Aileden böyle birinin size bir sürpriz haberi var. Aslında bu sürprize bayağı bir sevineceksiniz. Haneden böyle o gelecek güzel mutlu haber sizi çok mutlu edecek. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. O kadar çok böyle tırnaklarınızla kazıyarak gelmekten böyle yorulmuşsunuz. Ama böyle hızınızı işlerin güzelliğinden alacaksınız. Bir işiniz öyle güzel yolunda girecek ki şaşıracaksınız. Şöyle bir arkadaşlar 3 ay sonrasında böyle hedefinizi tutturacaksınız. O tırnaklarınızla kazıdığınız her neyse onun hakkını fazlasıyla alacaksınız. Çok emek vermişsiniz, çok cefa çekmişsiniz ama sefasını süreceksiniz. Birini takip ediyorsunuz, şüpheleniyorsunuz. Acaba doğru mu, yanlış mı? Acaba bana yalan söylüyor mu, doğru mu? Bu kişinin bir açığını yakalayacaksınız. Ama bu kişinin bu açığını da yüzüne böyle vuracaksınız. Çok güzel böyle bir altın bileziğini koluna takıyorsunuz. İş olur, meslek olur ya da böyle bir birikiminiz olur arkadaşlar. Şöyle bir evlilik düşünmeyen kişi de olabilir. Umarım böyle işi güce sahip olduktan sonra altın bilezik de ona da niyet kısmet olabilir siz değerli izleyenlerim. Sonra önünüze bakacaksınız. Çok güzel bir elbise giyinmiş bir davete katılacaksınız. Bir kişinin davetine. Çok güzel bir şekilde giyinmişsiniz. Tiril tiril gidiyorsunuz. Size iyi gelecek bu kalabalık, bu güzellik. Üzerinizde çok fazla göz var arkadaşlar. Beni izleyen böyle şu an kim izliyorsa bol bol nazar duası okuyun arkadaşlar. Ya da aile büyüklerine de okutun. Üzerinizde çok fazla göz nazar var. Bunun böyle etkisi sizi yemiş bitirmiş. Size böyle bir konuda böyle kar yapacak birisi var. Böyle bir katalog üzeri olabilir. Bir defter var. Böyle büyük kalın bir defter arkadaşlar. Bu defterle bağlantılı bu katalog işi de olabilir. Güzel bir kar yapacaksınız böyle çalıştığınız iş haricinde. Güzel bir temizlik yapacaksınız. Hayatınızdaki bütün size asalak olan kişileri hayatınızdan çıkarma kararı alacaksınız. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Bir çıkmazdasınız, bir sıkıntıdasınız. Bu sizi zorlayan bir çıkmaz, bir sıkıntı. Bu çıkmaz sizi ferah çıkaracak bir yol var arkadaşlar. Bu da kalbinizin güzelliği, yaptığınız iyilikler önünüze çıkacak.
Bir şeyleri araştırıyorsunuz, bir şeyleri bulmaya çalışıyorsunuz, bulacaksınız. Neyi araştırıyorsanız, neyi istiyorsanız onu bulacaksınız. Şöyle bir arkadaşlar 6 ay içerisinde durumunuzu toparlayacaksınız. Durumunuzu düzelteceksiniz arkadaşlar. Çok net şekilde söylüyorum, 6 rakam var. Bir 6 ay altılı vakitlere dikkat edin. Elinize fırsatlar, önünüze fırsatlar geçebilir. Bunu iyi değerlendirin. Bir davanız var, bu davanızı kazanacaksınız. O davanın haklı tarafı, kazanan tarafı siz olacaksınız. Bundan sonra böyle temiz güzel bir imzanız var ama böyle bu imzayı atabilmek için bir yola çıkacaksınız. Gözlerim sulandı arkadaşlar. Birine çok üzüleceksiniz. Biri sizden bir para isteyebilir siz değerli izleyenlerim. Bir para isteme durumu var ama siz vermeyeceksiniz. Niyetlerinizin biraz zamana ihtiyacı var. Gözlerim sulandı arkadaşlar. Birinin üzüntüsünü yaşayacaksınız. H harfi, K harfi, N harfiyle isimlerinde olan, soy isminde olan bir erkek var arkadaşlar. Bu kişiyle aranızda bir problem var. H, K, N isminde, soy isminde olabilir bir erkek arkadaşlar. Bu kişi kendine biraz dikkat etsin. Eğer beni dinliyorsa isminde böyle harfler olan. Eğer böyle bir kişiyle de bir gönül ilişkiniz varsa arkadaşlar biraz zamana bırakın. Sizin için hayırlı olan bir gelişme olacak. İyi ki de beklemişim, iyi ki de zamana bırakmışım diyeceksiniz. Aranıza giren çok kişi var arkadaşlar. Özel hayatınızda, iş hayatınızda, ailede, böyle sosyal çevre, bunlara çok taviz vermeyin. Biraz şımarmışlar. Tepenize çok fazla bindirmişsiniz. Aslında böyle çok asalak gibi çok insan var etrafınızda. Kafanızı eğmişsiniz, ağlıyorsunuz, gözyaşı döküyorsunuz. Bu ağlamalarınızın arkadaşlar o küser, o daralır diye diye böyle kendinizi yemiş bitirmişsiniz. Ama içinizde böyle bir duygularınızı konuşamadığınız, haykıramadığınız cümleler var. Bu da böyle içinizde birikmiş bir duygu patlaması yaşayacaksınız. Haykıra haykıra, hıçkıra hıçkıra ağlayacaksınız. Bundan sonra bir rahatlayacaksınız. Burada çok güzel bir tavus kuşu var arkadaşlar. Açmış böyle kanadını, böyle şekli çok güzel olmuş arkadaşlar. Bir borcunuzu harcınızı kapatacaksınız. Amin diyen dilleriniz de böyle şifalanırsınız inşallah. Tavus kuşunun çıkması falda çok güzeldir siz değerli izleyenlerim. İnşallah ne sıkıntınız varsa Rabbim tez vakitte gidersin.
Sıkıntıdan kurtarsın sizi. Bir yere doğru gideceksiniz ama bu böyle gideceğiniz yere böyle ya gideceğiniz yerdeki kişi ya da böyle evden çıkarken böyle birisi bir sıkıntı yaratabilir. Gitmenizi istemeyecek. Böyle sıkıntılı sancılı bir yolculuk olacak. Burada bir su birikintisi var. İçi çok pis çıkmış arkadaşlar. Dikkatli olun. Yani şöyle söyleyeyim. Bir mal mülk miras davasında böyle size böyle en kötü yeri vermeye çalışıyorlar. Ya da böyle bir şeyle karşılaşmaya çalışacaksınız. Çok dikkatli olun. Hakkınızı yiyebilirler. Bir hak, adalet, terazi dengede durmamış burada. Şöyle 35 yaşın üzerinde bir erkekle tanışabilirsiniz ama bu konuda size yalan söyleyecek. Size aslında çok iyi gelecek. Ortak arkadaşınız aracılığıyla da tanışmış olabilirsiniz ama bir konuda böyle size bir yalan söyleyecek. Çok üzüleceksiniz. Tam böyle buldum dediğiniz zaman bir kırılacaksınız arkadaşlar. Şöyle bir 2 yıl sonra siz değerli izleyenlerim nokta atışı olacak hayatınızda. İşiniz, evliliğiniz, maddi manevi, nerede ne sıkıntı çekiyorsanız bir düzene oturtacaksınız. Şöyle bir 2 yıl sonra o geçmişe baktığınızda o geçmişteki yaşadığınız sıkıntıları, ben bunları nasıl atlatmışım, ben nasıl bu sıkıntılardan çıkmışım diyeceksiniz. Ama böyle net bir şekilde söylüyorum, durumunuzu toparlayacaksınız. Çok güzel bir süreç sizi bekliyor. Rabbim inşallah en güzel nasipleri, kısmetleri üzerinize yağdırır. Bir işiniz var arkadaşlar. Bir işiniz böyle olacak arkadaşlar. Çok temiz bir şekilde olacak bir işiniz var siz değerli izleyenlerim. Etrafınızda böyle çok güzel bir şekilde dolanan birileri var arkadaşlar. Hanenizde bekar kızınız, kardeşiniz varsa bundan dolayı da böyle size biraz yalakalık yapabilir arkadaşlar. Şöyle bir 2 hafta içerisinde yanında böyle bir erkek bir bayan oturuyor arkadaşlar. Kendi hayatlarıyla ilgili çok önemli büyük bir karar alacaklar 2 hafta. 2 hafta içerisinde. Bir kredi çekmeyi düşünüyor musunuz? Ya da böyle ailenizde böyle birine kefil olarak. Galiba böyle bir 50 milyarın üzerinde çekebilirsiniz siz değerli izleyenlerim. Ama bu kredi sizi biraz zorlayacak. 5 var. Ya da böyle beşli vadeye mi böldüreceksiniz? Ya da 5 yılda mı ödeyeceksiniz? Her neyse arkadaşlar. Bu kredi sizi çok zorlayacak. Çekerken böyle iyi hoş sizi çok pohpohlayacaklar, gaza getirecekler ama öderken böyle tek kalacaksınız gibi. Bugünlük fal yorumumuz bunlar siz değerli izleyenlerim. Sizleri çok seviyorum. Kendimce böyle şekillerden yola çıkarak hislerim doğrultusunda yorumlarımı yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki sürpriz falımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.